Yokum abi, çok korkuyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşımız var. Bugün sizlerle birlikte odadan en son çıkan yapıyoruz. Şimdi kendimizi tanıtacağız. Ben Zeynep. Sen kimsin?
Ben Elif.
Sen kimsin?
Göktuğ.
Göktuğ. Şimdi hepimizin isimlerini biliyoruz. Cezalı olacak. Ceza on kere şınav çekmek. Ödül ne biliyor musun?
Ne?
Çikolata.
Ya.
Ödül çikolata.
Tamam.
Şimdi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi kuralları açıklıyorum. İnternet telefonu böyle alıp buradan durdurmak yok.
Tamam, yok zaten.
İnternet yok. Bir de ee, şey odadan çıkmak yok. Diyelim dediler ki gel yemek ye, yok. Ödüllerde sadece alabiliriz. Tamam mı? Ben sadece yemekleri almak için gideceğim. O kadar.
Tamam.
Şimdi o zaman videomuza geçelim. Hadi hareketimizi yapıyoruz. Gelin.
G. Ç. L.
Geçelim. Şimdi başladım. Şimdi buradan
Nasıl şınav çekeceğiz? Böyle mi?
hayır. Şöyle. Şöyle. Hem de ona kadar.
Tamam. Ona kadar, ona kadar sayabilirim. Ona kadar saya saya ben yapabilirim yani.
Hadi o zaman başladım. Şimdi internet yok.
Şimdi
Oyun oynayabilirsiniz ikiniz.
nasıl oynayabiliriz?
Yani saklambaç oynayabilirsiniz.
Oynayabiliriz.
Sonra yerden yüksek oynayabilirsiniz.
Şu aşağı teyzenin kıyafeti tamam bir tane orada kalsın.
Tamam. Koşturmadan, koş, yerden yüksek oynayabilirsiniz ama eşyaları kırmadan. Tamam mı?
Tamam. Ne ne ne?
Bir de internet yok. İnternet yok.
Tamam.
Yok hayır.
İyi de internette oyun yok mu yani?
İs- İsteyen yok.
Zeynep saymaya geç.
Hayır, burada oyun yok. Yok oyun.
Hmm.
Şimdi e, isteyen buradan kitap okuyabilir.
Zeynep sayma. Tamam, kitapları ben okumayı... Aa!
Şimdi o zaman başladık.
Saklambaç videomuza.
Hayır ya, saklambaç değil. Şimdi o zaman başladı. İstediğinizi yapın. İsteyen uyuyabilir.
Yani ondan sonra ne yapacağız? Yani ne yapacağız?
Bir şey yapmayacağız.
Ne yapacağız? Ödül çikolata mı alacağız? <laughs>
Evet. Hatta evde varken. Almanya çikolatası bir de.
Almanya çok.
Evet.
Ama bak acı değil değil mi? Bak ben acı sevmem.
Yok değil. Tamam. Bir dahakine Blue takıs vereceğiz.
Almıyorum.
<laughs> Hadi o zaman isteyen uyuyabilir. Ben uyuyacağım. Benim uykum var. Arabalarla oynayabilirsiniz.
Ben arabalar, ben arkadaşımla arabalarla oynayacağım. Hadi gel arkadaşlar.
Ee, e, dans edebilirsiniz. Serbestsiniz ama kurallara aykırı olmayın.
Zeynepciğim, Zeynepciğim şunu şuraya koyabilir miyim kuzum?
Tamam.
Tamam, ha şuraya koyacağım. Gittiğim zaman yine alırım. Şu.
Yaramazlık yapmıyorsunuz değil mi?
E anne evet, hemen odadan çıkar mısınız?
Tamam ama camdan da bakmıyorsunuz.
Video çekiyor.
Ha pardon, videoda çıkıyor.
Tamam, video çekiyor.
Yağı çıkacağız hadi.
Şimdi gelsin oyun oynayalım.
Tamam.
Şimdi siz oyun oynayın. Ben o zaman e, şöyle birazcık kas yapacağım.
Tamam, ben şınav çekeceğim.
Ama ben de şimdi çekme çünkü sonra şey yap.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Bak beni dinle, beni dinle, beni dinleyin. Ama siz sadece götünüzü hareket ettiriyorsunuz. O ne? Şuna böyle çekilmiyor bakın. Çıkın. Böyle.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Elif sen sadece götünü oynatıyorsun. <laughs>
Ya! Kestim, kestim, kestim.
İsteyen uyuyabilir. İstersen çıkabilirsin. Birazdan şey var.
Ha, ne var?
Ee, bir, iki, üç, dört.
Ben anneme bir şey soracağım.
Hayır, çıkmak yasak, yasak.
Çok bağırma.
Anne bir şey söyleyeceğim.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Anne telefonda.
Yok, telefonumun şarjı az ve eve gideceğiz biliyorsun, yolumuz uzun, o yüzden şöyle.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Böyle birlikte ablalarla oyna, tamam mı?
on dört mü?
Bak o ablan, o da onun kardeşi, aynı yaştasınız yine, oynayın güzel, hadi kuşum.
Tamam. Tamam. Biz video çekiyoruz, gelme. Ben ben on ikiye kadar sınav çekmiştim.
Hadi o zaman ben şimdi uyuyorum. Beni uyandırmayın, tamam mı?
on ikiye kadar çekmiştim.
Çok bak ses çıkarmayın, ben şimdi uyuyacağım.
Tamam. O sen gerçek uyumayacaksın ki ben ben biliyorum.
Hayır, uyuyacağım. Uykum var benim belki. Ben üşen buraya girebilir. İsteyen ortak girebilir. Ama ben şimdi uyumayacağım. Sonra uyuyacağım.
Gel yarış yapak mı?
İsteyen dans edebilir.
Ee, ben bunlarla kas yapacağım.
Şimdi tek yarışma turu, yarışma turu.
E, yarışta tur geldik.
Yarışma turu gelin. Gelin.
Gel, gel, oğlum gel ya.
Elif, oyuncak bırak, oyuncak bırak.
Gel.
Oyuncaklara ihtiyacımız olacak, o yüzden getir Elif.
Getirdim.
Koy şuraya.
Koydum.
Şimdi herkesin yerini bile belirleyeceğiz. Sen şuradasın.
Ben buradayım.
Hayır, orada değilsin. Gel. Şşş. Tamam.
Ben buradayım.
Elif gel. Aa, hemen e, dur, birazcık kay. Birazcık ön. Hı. Şimdi arabalardan üç tane alıyoruz. Al. Al. Şimdi e, herkese eğilsin.
Ben
Bacakların. Şimdi bacaklarımız buraya geçmeyecek. Seninki geçiyor. Seninki geçiyor.
ben buradayım.
Seninki geçmiyor.
Tamam.
Şimdi en uzağa atan kazanır. Bak, şimdi sırayla başlayacağız.
Şimdi ben
İlk önce sen, sonra sen, en son ben.
Şimdi önce
Başlıyorum. Başla Elif.
Ya ya hile ya hile.
Hayır. Hayır.
Halıda olmuyor.
Yaptım ben.
Ben halıda yapamıyorum ya.
Bir dakika. En baştan yapıyoruz ama şey sonra geç, geçmek yasak çünkü diskalifiye oluyorsun ve kaybediyorsun, tamam mı?
Aa ben yanmıştım. E sen geçtin. Sen diskalifiye, sen diskalifiye yaptın, buradan geçtin.
Hayır, ben Elif'in arabasını ve senin arabanı getirmek için.
Ya.
Elif başla.
Bir bakalım. Ay yanlış yere geldim.
Hadi Elif.
Hayır.
Tamam.
Şimdi ben.
Sen de. Ben şimdi karşılaştırıyoruz. Elif burada. Burada Elif.
Oğlum bak şu yarış arabalarını alsak olmaz mı?
Tamam. Elif.
Yarış arabalarını alsak olmaz mı? Ben
Bu turu ben kazandım.
ben yarış arabası alıyorum o zaman.
Ben bunu. Hayır.
Ya ben de.
Hayır. Ödül ne biliyor musunuz?
Ne?
Ödül.
Ya çikolata yemek mi?
Hayır. Ödül tuvalete gitme molası vardı. Onu da ben kazandım.
Ya benim de tuvaletim gelmişti.
Elif sizin, senin bir, senin de bir, benim üç. Senin bir, senin bir, benim üç.
Neden?
Çünkü ben en uzağa atan oldum.
Ben zaten tuvaletim yoktu.
Tamam. Tuvaletiniz gelirse bize bir tane hakkınız var, bunu bilin.
Tamam. Tekrardan.
Hayır.
Ben bunu alacağım şimdi.
Hayır, başka bir bu e, şimdiki oyun başka bir şekilde daha eğlenceli.
Ya yani ben bunu aldım.
Şimdiki oyun yerde lav var.
Ben bunu aldım.
Şimdiki oyun yerde lav var olacak şimdiki tur.
Uf. Nasıl yerlere dokunmayacağız mı?
Ama siz ikinize e, bir ceza geldi bir tane.
Ne?
Ne biliyor musunuz?
Ne?
Hı.
Umarım o kadar Ne?
Uyumanız yasak. Uyumanız yasak.
Ya!
Ama yorganın içine girip ısınabilirsiniz.
Hı.
Yorganın içine girip ısınabilirsiniz ama uyumadan, tamam mı?
Neden ki? Neden?
Çünkü ceza, bak, yorganın içinde ısınabilirsin ama uyuma, tamam?
Neden? Ben uyuyacağım. Tamam.
Uyumadan.
İçine gireceğim.
İçine girmek yok. Çünkü havasızlıktan ölebilirsin ondan dolayı.
Ha, içine girdi. Oyunda gireceğim ya. Ben havasızlıktan ölmem ki. Uy gel dokunma.
Şimdi şimdi e, biraz beş dakika sonra ikinci tura geçeceğiz. Şimdi durduruyorum. İkinci turda görüşmek üzere. Arkadaşlar ikinci tur oyuna başlıyoruz. E, kardeşim elendi. O şimdi hakem oldu değil mi Elif?
Hmm. Yani güzel bir şey belki.
Sonra kim kalacağını bilmiyoruz. O yüzden hazırsızız.
Yani burada lav olunca zaten hemen fırlayacağız buraya yatağa.
Ve şimdi başlıyoruz. Elif, yerde ne var?
Su.
Tamam, gez. Hayır, yataktan uzaklaşacaksın.
Lav.
<laughs> Su var. Tamam su. Tamam dolaş.
Hmm. Bakalım diyeceğim birazdan. Lav.
Bak su var.
Su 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 su.
No.
Ha, tamam.
<laughs> Ne?
Eğlenmedi. Zeynep eğlenmedi, yanlışlıkla uzaklaştı.
No.
Kabul ediyorum.
Kalk bugün çarşıda.
Yerde su var. Su var yerde. Gezmek zorundasın, yerde su var.
Tamam en su var ya.
Lav.
Hızlı.
Su.
Bak su su su.
Şimdi ikimiz de kazandık. O yüzden ikimize de ödül var.
Tamam ikimiz kazandık.
Ödül neydi biliyor musun?
Ee, çikolata mı?
Hayır. İki tane iki tane tuvalete gitme hakkını kazandı.
Tuvalet.
Ben de iki tane kazandım. O yüzden benim beş oldu.
Yani ben
Senin üç oldu.
yani ben tuvalete gitme hakkımı şimdi harcamayacağım. Ben şimdi gitmeyeceğim yani tuvaletim var zaten ama gitmeyeceğim. Şimdi hadi bakalım iki.
Üçüncü, üçüncü oyunda görüşürüz.
Üçüncü oyuna.
Arkadaşlar şimdi üçüncü oyuna geçiyoruz.
Lobster'i
Üçüncü oyuna geçiyoruz.
Tamam.
Tamam.
Ka Elif kalk.
Arabalarla ilgili bir oyun. Elif. Bu, bu final oyunu olduğu için.
Ya. Lav oyunu olsun ya.
Hayır.
Su lav.
Şimdi herkesin benim üç hakkım var, senin iki ya, gel. Benim de iki oldu.
Ben de hakemim hala.
Şimdi arkadaşlar şöyle iki tane en uzağa fırlatan kişi kazanıyor. Diğeri ise kaybediyor.
Ne?
Şimdi sen başlıyorsun. Bu eleme turu.
Ne?
Eleme turu.
Ne?
Sen bugün sen eğer çok uzağa fırlatamazsan elin, eleniyorsun. Dur, eski arabalarımızı alıyoruz.
Ben...
Hadi baş, ne zaman sen başlıyorsun? Başla dediğimde başladın.
Tamam başladım.
Tamam. Bir hakkın gitti. Şimdi tamam.
Tamam. Böyle geçtim. Hiç de öyle geç.
Ve bin. Of!
Bak sen attın ama hile oldu.
Havada. Hayır, ben böyle yaptım, o uçtu. Ben böyle yaptım, o uçtu.
Ama sen ama sen sürerken böyle attın.
Şöyle yaptım. Tamam, o zaman en baştan başlıyoruz. Hile mi diyorsun?
He. Ama o bu videoda dördüncü videoda tekrar o su sula oyunu tekrar.
Arabalarını al. Arabalarını al. Hayır, bu son tur.
Tamam.
Son oyun bu. Hadi.
He tamam.
Hadi.
Tamam.
Sen başlıyorsun. Normal. Normal.
Normal.
Şimdi ben kazandım. En uzağa ben gittim çünkü, değil mi arabamla?
E, ama sen bir sen bir tane sen bir tane tuvalete gitme hakkı aldın. Bir tane.
Sen, ben üç aldım, sen iki.
Ne?
Şimdi arkadaşlar kazanan ben oldum.
Tamam, sen kazandın ben sen.
Ama kazanan ben oldum.
Ama diğer diğer videolarda da biz şey yani kazanmıştık.
O yüzden görüşürüz.
Biz de bize de özür vermen gerek. Ay, ben tuvalete gitme hakkımı kazanmak üzereyim.
Şimdi arkadaşlar görüşürüz.